Trafik bugün bayağı yoğun. Tabii, buyurun geçin. Tabii. Hı hı. Hı. Sarı ışık, yavaşla Gülü. Birazdan kırmızı yanacak. Ne? Efendim? Gaz mı? Olur mu efendim? Hız yapılır mı? Işıklara geliyoruz. Hız tehlikedir. Ne oldu? E, efendim biz de eve gidiyoruz. Lütfen yani. El hareketi mi yaptı o? Sanırım bir dans figürü. Efendim? Cam mı? E, tabii. Buyurun. Ehliyeti nereden mi aldım? Duran tekerlek. Öneririm. Sağ ol abla mı? Abla mı? Ulan bu ne samimiyet lan? Yürü git. Alırım aynanı. Tövbe tövbe. Ablaymış. Önce arabayı kullanmayı öğren dingil. O sinyal ne işe yarıyor acaba? Sen de bir sus be. Görmüyor musun trafik var. Uçayım mı? Uçarım şimdi üstüne. Allah'ın nokta noktası. O noktalı bölüme uygun sıfatı sen koy. Sıfatsız. Yürü be, yürü be. Abla ne sallanıyorsun ya? Babanın tarlası mı be? Yuh be. Nereye yetişiyorsun acaba? Asfalt ağladı be. Hallo, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Hier ist Ihr Deutschlehrerin Frau Ektaş. Schön, dass ihr da seid. Bitte liked dieses Video und abonniert meinen Kanal. Also, das Essen ist gekocht, die Zimmer sind geräumt, die Wäsche sind aufgehängt, die Katzen sind gefüttert. Wow, Menge Dinge sind gemacht. Bin stolz auf dich, Güli. Und jetzt ist die Zeit für den Unterricht. Hoffentlich seid ihr auch bereit. Wird der Tee gekocht und dabei der Kuchen gebackt? Hm? Und ich vermute, dass ihr auch genug Laune habt für ein neues Thema. Das Passiv. Was ist das Passiv? Also für die Passivform brauchen wir nur zwei Dinge. Erstens Verbenkonjugation. Zweitens Partizip Perfekt. Und eine kleine Erinnerung für die Verbenkonjugation.
Werden Konjugation. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie werden, sie werden. Und liebe Freunde, manche wichtige Punkte über das Passiv. Erstens, die Handlung oder das Geschehen ist in den Mittelpunkt. Die handelnde Person ist ausgelassen oder als Objekt eingefügt. Arkadaşlar, pasifde iş olayın merkezindedir. Yapan önemli değil. Kimin yaptığı önemli değil. Önemli olan iş. Yapıldı mı? Yapıldı. Silindi mi? Silindi. Yazıldı mı? Yazıldı. Yani önemli olan özne değil, işin ta kendisidir. Zweitens, es gibt Vorgangspassiv und Zustandspassiv. Arkadaşlar, iki çeşit pasif vardır. Biri Vorgangspassiv, biri Zustandspassiv. Im Vorgangspassiv ist ein Vorgang. Vorgangspassiv'de bir süreç vardır. Yani süreç devam ediyor, yapılıyor, ediliyor gibi. Das Zimmer wird geräumt. Oda toplanıyor. Im Zustandspassiv ist ein Zustand. Yani durum, hal, sonuç vardır. Das Zimmer ist geräumt. Oda toplandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Vorgangspassiv için werden plus Partizip Perfekt, Zustandspassiv için ise sein plus Partizip Perfekt kullanıyoruz.
Hocam merhaba, anlaşıldı. Bugün çok pasif takılacağız da. E, Partizip Perfekt dediğiniz olay ne ki? Yani tamam, werden ve sein'i biliyoruz da. Bu Partizip Perfekt ne?
Heh, anladım. Tamam. Partizip Perfekt dediğimiz olay arkadaşlar fiillerin üçüncü halleri. Hani uzun uzun listeler var ya, işte onlardan bahsediyorum. Düzenli fiillerde fiilin kökünün başına G, sonuna T ekleyerek Partizip Perfekt yapıyoruz. Yani fragen, fragte, gefragt gibi. Düzensiz fiillerde ise yine başına G ama sonuna bu defa N geliyor. Trinken, trank, getrunken gibi.
Peki hocam, yani biz bunları da mı ezberlememiz gerekiyor?
Evet ama benden size bir tavsiye, bunu biraz tekerleme havasında öğrenmeye çalışın. Yani fragen, fragte, gefragt. Machen, machte, gemacht. Sehen, sah, gesehen gibi. Drittens, man benutzt es in Sachtexten, Zeitungsartikel oder Anleitungen. Pasifi daha çok bilgilendirme yazılarında, gazetelerde ya da yönergelerde kullanıyoruz. Viertens, Hilfsverb steht an der zweiten Stelle und Partizip zwei am Satzende. Yardımcı fiil ikinci sırada, Partizip Perfekt ise cümlenin en sonunda. Er liest dieses Buch. Şimdi burada özne olan er'i atıyoruz. Objekt yani nesnemiz olan dieses Buch'u özne olarak başa alıyoruz. Dieses Buch. Tekil olduğu için werden için wird.
Lesen ise Partizip Perfekt'te gelesen. Dieses Buch wird gelesen. Wie man mit Modalverben bildet? Ganz einfach. Peki Modalverblerde nasıl bunu yapıyoruz? Çok kolay. Modalverb an der zweiten Stelle plus Partizip Perfekt plus Infinitiv sein oder werden. Dieses Buch muss gelesen werden. Und sechste, manchmal können wir es als Subjekt benutzen. Es wird um zweiundzwanzig Uhr geschlossen. Saat yirmi ikide kapanır.
Evet hocam, anladık, tamam. Ee, bu konuda çok pasif kalmamalıyız, onu anladık. De e, her cümleyi pasif yapabiliyor muyuz? Yani her önüme geleni ben pasif yapabilir miyim?
Hayır, sadece geçişli olan, yani neyi kimi sorulana cevap verebiliyorsa o fiili pasif yapabilirsin. Geçişsiz fiillerde pasif yapamazsın. Mesela sein, olmak, neyi kimi olmak. Cevap yok. Bununla bir pasif cümle yapamazsın. Gehen, gitmek, neyi kimi gitmek. Bu da olmadı. Bununla da yapamayız. Yemek, neyi kimi yemek, işte o olur. Onu pasif yapabilirsin. Bir de arkadaşlar refleksif verbından pasif olmaz. Evet arkadaşlar, biraz örnekler üzerinde de konuyu pekiştirelim. Die Mutter kocht die Suppe. Anne çorbayı pişiriyor. Pasif dediğimiz olay edilgen çatı değil mi Türkçedeki gibi? Yani burada özneyi atarsak çorbanın pişirilmesi söz konusuysa çorba pişiriliyor diyebiliriz. Evet, özneyi attık. Nesnemiz olan die Suppe'yı özne olarak cümlenin başına yazıyoruz. Werden fiilini çekimleyelim. Ve fiilimiz kochen, Partizip Perfekt olarak yazıyoruz. İşte bu kadar. Çorba pişiriliyor.
Kimin yaptığı önemli değil. Önemli olan acız. Çorbanın pişiyor olması.
Kimin tarafından yapıldığını yine de belli etmek istiyorsak o zaman da von prepozisyonu kullanıyoruz. İşte bu kadar. Die Suppe wird von der Mutter gekocht. Çorba anne tarafından pişiriliyor. Bir örnek daha gelsin. Der Vater kauft eine Zeitung. Baba bir gazete alıyor. Bir gazete alındı demek için baba öznesini bırakıyoruz. Nesnemiz olan eine Zeitung özne olarak cümlenin başına geliyor. Werden fiilini çekimleyelim. Kaufen als Partizip Perfekt. Eine Zeitung wird gekauft. Peki baba tarafından satın alındığını söylemek için ne yapıyoruz? Evet, bu araya von dem Vater yazabilirsiniz. Hatta von dem'i vom Vater da yazabilir misiniz?
Eine Zeitung wird vom Vater gekauft. Bir gazete baba tarafından alındı.
Evet. Çok da şey olmadı ama neyse.
Sie pflückt die Blumen. O çiçekleri topluyor. Çiçekler toplandı demek için die Blumen özne olarak başa gelir. Çoğul olduğu için werden. Die Blumen werden gepflückt. Çiçekler koparıldı. Evet arkadaşlar, pasif bütün zamanlarda oluşturulabilir. Gözünüz korkmasın, aslında bildiğimiz konular. Ama pratik yaparak bunu pekiştirmeye bak. Hadi örneğimize bakalım. Aktif cümle için Der Dieb stiehlt die Tasche. Hırsız çantayı çalıyor. Edilgen çatıyla nasıl söylenir? Çanta çalınıyor. Passivpräsens yani şimdiki zaman için. Die Tasche wird gestohlen. Az önce bunu öğrendik. Şimdi Präteritum'da nasıl yapılıyor ona bakalım. Die Tasche wurde gestohlen. Çanta çalındı. Perfekte geçmiş zaman. Die Tasche ist gestohlen worden. Çanta çalındı. Plusquamperfekt, mişli geçmiş zaman. Die Tasche war gestohlen worden. Çanta çalınmıştı. Futur eins. Die Tasche wird gestohlen werden. Çanta çalınacak. Futur zwei. Die Tasche wird gestohlen worden. Çanta çalınmış olacak. Hadi bir özet yapalım. Pasif dediğimiz olay edilgen çatı. Yani yapıldı, edildi, gezildi, yenildi, içildi gibi. Öznesi önemli değil. Önemli olan o işin yapılmış olması. Bazen de özne önemli. O zaman da von prepozisyonuyla belirtiyoruz. Ya da bu bir eşyaysa durch prepozisyonuyla yapabilirsiniz. Yalnız unutmayın, durch akuzatif ister, von datif ister. Ve bütün zamanlarda pasif teşkil edilebilir. Bu konuda sorularınız varsa, örnekleriniz varsa, yazmak istedikleriniz varsa aşağıya şuralara bir yere e, yazın işte. Yorumlara bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de <laughs> lütfen abone olunuz. Das war's für heute. Danke, dass ihr hier wart. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.